Evet, Kaptan Tsubasa Rüya Takımı'nın büyük bir ihtimalle yeni sezonu bir iki yıl içerisinde gelecek. İkinci sezonun çok daha iyi olacağını söyleyebiliriz. Kaptan Tsubasa Rüya Takımı'nın ikinci sezonu duyuruldu ve biz yine doğru bir tahmin yaptık. iki bin on sekiz yılında Kaptan Tsubasa'nın yeni bir serisi gelmişti. Farklı animasyonlar ancak aynı hikaye. Elbette onları böyle tekrar güzel animasyonlarla görmek hepimizin hoşuna gitmiştir. Cartoon Network'e gelmesi de bir başka güzel bir olaydı. Sonuçta Cartoon Network pek güzel bir çizgi film yayınlayamıyordu. Bu ona ilaç gibi gelmişti. Ancak bu sezon en az bir sene sonra Cartoon Network'e gelecek muhtemelen. Çünkü dublaj konusunda çok hızlı değiliz. İlk sezonda da öyle olmuştu. Bir sene sonra gelmişti yaklaşık olarak. Eğer Cartoon Network'e gelirse gerçekten süper olur. Tabi geleceği kesin değil dostlar. İleride bu da netleşir. Peki hangi tarihte başlıyor? Japonya'da altı Ekim iki bin yirmi üçte başlayacak olan ikinci sezonun ismi Junior Youth Edition'dır. Yani Türkçesiyle Gençlik Sürümü. Uluslararası Gençlik Şampiyonası'nı anlatacak. Ne yazık ki bu sezon çok uzun olmayabilir. Çünkü toplasanız on maç bile yok. Yine de tekrar görmek süper olacak. Ve büyük bir nostalji de olacak tabii ki. Umarız çok kısa bir sezon görmeyiz.
世界は広いぞ。すごいやつがゴロゴロいる。お前も早く日本を出て羽ばたいてこい。翼。
Şu anlık elimizde sadece şöyle bir fotoğraf var. Fotoğrafta Tsubasa ve Schneider görünüyor. Bu iki kaptanın mücadelesi gerçekten müthiştir. Peki bu ikinci sezonda neler olacak? Dostlar, bu sezon animenin en güzelleştiği yerdir. Çünkü artık Tsubasa daha güçlü takımlarla oynayacak. Üstelik daha önceki maçlarda kaptan olan herkes onun takımında olacak. Yani en çok keyif alabileceğiniz yerlerden birisi bu. Bundan sonra da Brezilya'da Brancos ve Barcelona diye gider.
İstediğim şey de buydu işte. Eski günlerde sadece topun peşinden koşturmakla meşguldüm.
Harikasın Tsubasa! Harikasın Tsubasa!
Harikasın Tsubasa!
İkinci sezondaki en güçlü rakiplerse birincisi tabii ki de Almanya'da Karl-Heinz Schneider, Kaltz ve Müller. İkincisi Fransa'dan Elsit Pierre, üçüncüsü Arjantin'den Juan Diaz, dördüncüsü ise İtalya'dan Gino Hernandez. Bu kaleci bu arada. Bunlar Tsubasa'nın en güçlü rakipleri olacak. Tabii hikayede bir değişiklik olmadıysa. Peki Japonya'nın kadrosu nasıl olacak? Kaptan Tsubasa Ozora, Hyuga Kojiro forvet, Jun Misugi antrenör aynı zamanda orta saha, Toru Misaki orta saha, Hikaru Matsuyama defans, Ryo Ishizaki defans, Wakashimazu kaleci, ayrıca Genzo Wakabayashi yedek kaleci, Tachibana kardeşler orta saha ve forvet, Takashi orta saha, Jito defans, Nitta ve Soda da var ama onların mevkilerini bilmiyorum. Kısacası birinci sezonun son bölümünde açıklanan herkes kadroda olacak.
Benim düşüncelerime geldik. Öncelikle birinci sezon tam tadındaydı. Gerek animasyon olarak gerek bölüm sayısı olarak sıkmıyordu da. Mesela bin dokuz yüz seksen üçte öyle değil. Bir maç on sekiz bölüm falan sürüyor. Ama bunda maçlar tam istenilen bölüm kadar sürdü. Road to iki bin ikide ise çok hızlı geçiyor. Ama onun çok ileriye gitmesi harika bir olay. İyi çizimleri de vardı. Bunun da çok güzel olacağına eminim. En iyisi de Almanya-Japonya maçı olur. Umarım bu sezonda daha çok ayrıntıya girerler. Ben yirmi altı bölüm olacağını tahmin ediyorum. Cartoon Network'e de muhtemelen iki bin yirmi dörtte gelir. Kaynak isteyenler de Discord adresimize gelebilirler. Evet arkadaşlar, bugün Kaptan Tsubasa iki bin on sekiz Rüya Takımı'nın ikinci sezonu hakkında konuştuk. Yeni haberler çıktığında ya da fragman çıktığında videosunu yaparım. Umarız video mutlu etmiştir. Bu güzel animenin dönüşü hepimizi mutlu etmiştir bence. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.